Merhaba arkadaşlar, ben Erdal Aksoy. Bugünden itibaren sizlerle ASP.NET Visual Studio .NET ortamında web uygulamaları geliştirme üzerine görsel dersler işleyeceğiz. Derslerimiz tamamen bir web sitenin başlangıcından sonuna kadar devam edecek süreci kapsayacak. Bir web sitenin en başından ne gerekiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa ondan başlayarak sonuna kadar yayına verilebilecek hale gelinceye kadar, hatta yayına verme süreci de dahil bunun içerisinde her şeyi beraber bu görsel derslerimizde işleyeceğiz. Bugünkü dersimiz ilk dersimiz olduğu için Visual Studio .NET ortamında C# dilini kullanarak bir web site nasıl açılır, web siteye ilk aşamada neler kaydedilir, onları göreceğiz arkadaşlar. Hemen Visual Studio .NET ortamını açıyoruz. 2005 kullanacağız Visual Studio .NET. Yeni bir web site create ediyoruz. Öncelikle hazırlayacağımız web site hakkında biraz söz edeyim size. Arkadaşlar, hazırlayacağımız web sitesi bir kamu mevzuat bankası. Yani nedir? Yönetmelikler, kanunlar, genelgelerin olduğu, arandığı zaman rahatlıkla bulunabileceği, yöneticiler tarafından yenilerinin eklenebileceği, güncellenebileceği bir web uygulaması yapacağız. Hatta bu yönetmeliklerin tartışılabileceği bir forum ortamı da içerisine dahil edebiliriz. Arkadaşlar, yeni bir site create etmeye çalıştığımız zaman karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Sizde bu şekilde olmayabilir. ASP.NET Web Site, ASP.NET Web Service, Personel Web Site, ASP.NET Ajax Enabled Web Site, MPD Web Site, ASP.NET Crystal Report Web Site. Şimdi sizde Ajax, ASP.NET Ajax Enabled Web Site nesnesi olmayabilir. Niçin? Çünkü bende daha önceden Ajax yüklenmişti. Ajax Extension ve Ajax Control Toolkit yüklenmişti. O nedenle ben bu nesneye ulaşabiliyorum. Sizde yüklü değilse ulaşamayacaksınız. Bugünkü dersimizde nasıl yükleyeceğimizi göreceğiz, nasıl kuracağımızı göreceğiz, projemize nasıl dahil edeceğimizi göreceğiz. Bunun yanında süremiz yeterse eğer ki master page hazırlama konusunda göreceğiz veya diğer videomuza ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle projemizin ismini bir belirliyoruz. Biz ne üzerine çalışacağız? Bir mevzuat bankası üzerine. Mevzuat bankası olarak projemin ismini belirliyorum. Fakat şuna dikkat ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle sistemin hiçbir yerinde normal gövde metinleri haricinde, tekstler haricinde Türkçe karakterler kullanmıyorum. Niçin? Çünkü sunucum ve tarayıcım Türkçe karakterleri algılamayacaktır. Onlar Türkçe karakterleri farklı değerlendireceklerdir. Farklı karakterler koyacaklardır. Aynı zamanda boşluk da bırakmıyorum. Boşluk bırakacaksam tire, tire veya alt tire şeklinde boşluklar bırakıyorum. Çünkü boşluk da ayrı bir karakterdir. Ve yeri farklı şekilde doldurulur. Değişik sembollerle doldurulur. Bu nedenle böyle bir hataya düşmemek için İngilizce karakterler, küçük harfli İngilizce karakterler ve boşluksuz olarak yapıyorum. Projemin adını belirledim. Projemi aktif hale getiriyorum.
Evet arkadaşlar, projem yüklendi. Karşıma ilk önce Default ASPX adında bir sayfa çıktı. Bu varsayılan sayfamdır benim. Bütün projelerimizde ilk önce karşımıza böyle bir sayfa çıkar. Bu sayfayla başlarız. Default ASPX sayfası arkadaşlar boş bir sayfa. Design kısmından baktığımız zaman bomboş bir sayfa. Sadece ben Ajax Enabled site açtığım için bana varsayılan olarak bir Script Manager atıyor. Şu an Ajax kullanmayacağım için, ileriki zamanlarda kullanacağım için Script Manager orada ortalıkta dolaşmasın. Belki bir hataya sebep olur, taglarını yanlışlıkla kaldırabilirim diye Script Manager'ı sildim arkadaşlar. Source kısmından öncelikle bir başlayalım. Arkadaşlar, Source kısmına geldiğimiz zaman sayfanın direkt olarak karşımıza HTML kodları çıkıyor. Bütün editörlerde karşılaşabileceğiniz kodlar bunlar. Fakat tek bir fark var burada. ASP.NET'e özgü bir fark bu. Page direktifi dediğimiz satırımız. Sayfanın en başında page direktifi. Yani ne demektir bu? Burada arkadaşlar şunlar anlatılır özetle. Bu sayfa, bu çalışma hangi dilde, hangi programlama dilinde yapılmıştır? Bakın page language kısmına dikkat ediyorsunuz. C# diyor. Benim varsayılan uygulamam C# olduğu için page language'ı direkt olarak C# aldı. Burayı VB yaparsanız Visual Basic ortamında çalışacaksınız anlamına gelir. Bunun yanında bu uygulama kodlarını nereden alacak? Hangi kaynaktan alacak? Default ASPX GC. Buradaki GC'nin anlamı C# arkadaşlar. VB olsaydı küçük harflerle Visual Basic olacaktı arkadaşlar. Altlara doğru ilerleyelim. Burada HTML kodlarımız var dedik. Bakın HTML tagıyla başlıyor. Head tagımız var. Body tagımız var. Formumuz var. Formumuz ayrıcalıklı form tagı bir tane bulunur. Bütün olaylar bunun içerisinde cereyan eder. Title'ımız var. Title'ımızı istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Böyle HTML bir sayfamız var arkadaşlar. Henüz bir ASPX olarak özelliği yok. ASPX'ten kastımız nedir? ASP.NET ortamında geliştirilmiş dinamik bir uygulama. Şimdi arkadaşlar bir site açılırken öncelikle yapmamız gereken şeyler var. Nedir mesela? Eğer Ajax kullanacaksak bir defa Ajax Toolkit'imizin ve Ajax Extension nesnelerimizin projemize dahil edilmesi lazım. Yani Visual Studio Net ortamında bunların öncelikli olarak bulunuyor olması lazım. Daha sonra eğer ki biz sayfa güncellemelerinde, sayfa doldurmalarında, veri transferlerinde bir rich text kullanacaksak o rich text editörünün projemize dahil edilmiş olması lazım. Gerekli assembly kodlarının dahil edilmiş olması lazım. Rol tanımlamalarının dahil edilmiş olması lazım. Bunları eğer ki biz çalışmalarımızın başında yaparsak daha sonra hiç zorluk çekmeyiz. Hiçbir sıkıntı çekmeyiz. Direkt olarak projelerimize devam edebiliriz ve yayınladığımız zaman hiçbir sorun olmadan, hiçbir hata vermeden yayınlanacaktır. Şimdi arkadaşlar ben bir Ajax Enabled site seçtim. Fakat benim henüz Ajax nesnelerim yüklü değil. Bakın standart nesnelerim var.
Data nesnelerim var. Validation nesnelerim var. Navigation nesnelerim var. Login nesnelerim var. Web partlarım var. Daha sonra web part geliştirmeyi göreceğiz. HTML nesnelerim var. Crystal Report'um var. Ajax Extension'ım var. Arkadaşlar, Ajax Extension bu bir exe dosyadır. Bir programdır. Bunu ben sitesinden indirdim, kurdum. Siz de Ajax ASP.NET sitesinden indiriyorsunuz. Bunu kurduktan sonra buraya otomatik olarak atıyor buradaki nesneleri. Bakın, başka ne var? Başka bir şey yok. Bir de benim Ajax Control Toolkit nesnelerine ihtiyacım var. Çünkü ben ileride Ajax üzerinden uygulama geliştireceğim. Peki bunu nasıl ekleyeceğim? Nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar, benim ekranımda var Ajax Control Toolkit. Yine Ajax Control Toolkit ASP.NET sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. 2.0 kullanıyoruz biz. 2.0'ı tavsiye ediyoruz. Eğer ki Framework 3.5 kullanıyorsanız, yani Visual Studio 2005, 2008 kullanıyorsanız sizin 3.5 kullanmanız gerekecek. Biz şu an Ajax Control Toolkit 2 kullanacağız. Arkadaşlar, klasörümüzü açıyoruz. Klasörümüzün içerisinde Ajax Control Toolkit CLN adında bir dosyamız var. Bunu çalıştırıp Visual Studio Net ortamına atmamız lazım projemize Ajax nesnelerini ekleyebilmemiz için. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu bir web sitesi. Ajax Control Toolkit'in kendi web sitesi. Bakın burada soruyor. Projemize dahil edip etmek istediğimiz, edip etmemek istediğimizi soruyor. Tamam diyoruz. Bir daha soracak bize. Yine tamam diyoruz. Şu an yükleniyor arkadaşlar. Evet. Direkt olarak Ajax Control Toolkit'in default sayfası geldi bize. Design kısmından bakabiliriz nasıl olduğuna. Web sitesidir dedik. Tamamını yüklesin. Evet, hazır şu an. Bir tane de hata aldık hatta. Start tagında. Evet, hatadan dolayı şu an çalıştırmayacak. Önemli değil. Birazdan zaten aktif olduğu zaman design kısmına bakacağız. Projemizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu web sitesidir. Ajax Control Toolkit'in kendi web sitesidir. Aktif olabilmesi için, yani projemizin içerisinde Visual Studio Net ortamının içerisinde Ajax nesnelerin çalışabilmesi için bir bunu bir sefer yapacağız. Bundan sonra hiçbir projemizde böyle bir uygulama yapmamıza gerek kalmayacak. Çünkü o tool'umuz orada olacak. Evet arkadaşlar, Ajax'ın sitesiyle karşılaştık. Burada bütün Ajax nesnelerinin nasıl çalıştığına dair kısa kısa notlar var. İngilizceniz varsa eğer ki buradan çalışabilirsiniz rahatlıkla. Bakın mesela akordeon menü. Akordeon menü yapacağız. Evet. Böyle bir uygulama. Animation.
Evet. Bakın gayet hoş bir çalışma. Buna benzer bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Bu tool'un ne işe yaradığından söz ediyor. Çok fazla ayrıntısı yok. İşte şöyle yapılır, böyle yapılır gibilerinden falan çok basit bir uygulama var. Evet. Arkadaşlar, Ajax web sitemizi gördükten sonra Ajax Control Toolkit sitesine geri dönüyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken, şu an aktif oldu. Çalışır durumda fakat DLL dosyası henüz yüklenmedi. Ne yapacağız? Toolbox'ımıza DLL dosyasını ekleyeceğiz arkadaşlar bunun. Bakın burada yok. Ne yapıyorum bunun için? General kısmına geliyorum Toolbox'ımda. Sağ klik yapıp Add Tab diyorum. Buraya ben Ajax nesnelerimi, Ajax Toolkit'imi ekleyeceğim. Hemen yazıyorum. Ajax, burası bana ait. Ben kendi istediğimi yazabilirim. Nesnelerim diyorum. Ajax nesneleri. Ve bunun içerisine gelip sağ klik yapıp Choose Item diyorum. DLL dosyasını ekleyeceğim. İçerisindeki tool'ları alabilmesi için. Evet. Browse'la projemin içerisine giriyorum. Yani Ajax Control Toolkit klasörünün içerisine giriyorum. Hangisini kullanacağım arkadaşlar? Toolkit klasörünü kullanacağım. Bunun içerisinde bin dosyası var. Bin dosyasını açtım. Debug ve içerisindeki Ajax Control Toolkit DLL. Onu seçiyorum. Arkadaşlar bakın seçtiğim anda bir sürü Ajax nesnesi aktif duruma geldi. OK diyorum. Ve Toolbox'ıma bakıyorum şu an. Evet. Arkadaşlar bütün nesnelerim Toolbox'ımda oluşturuldu. Benim istediğim buydu zaten. Tekrar sistemi aktif edip bir değişiklik var mı diye bakabilirim. Şu an yoktur öyle bir değişiklik. Evet, normal çalışıyor sistemimiz. Sistemimizi kapatalım tekrar. Ve kendi asıl önceki projemize dönelim. Evet arkadaşlar, bunu da kapatıyorum. Ve projemi açıyorum. Mevduat Bankası projemi. Şimdi buraya da ekleyeceğim arkadaşlar. Çalışır duruma getirmiştim ben onu. Evet, ne yapıyorum yine? Add tab'la yeni bir tab oluşturuyorum. Adına Ajax nesnelerim diyorum. Evet. İçerisinde choose item diyorum. Yine browse'dan klasörümü seçeceğim. Bu sefer bakın değişti. Çünkü demin Ajax Control Toolkit web sitesinin içerisindeydim. Kendi web sitesini açtı. Klasörlerini açtı. Desktop'un içerisinde Ajax Control Toolkit. Bunun içerisinde Ajax Control Toolkit, bin klasörü, debug ve Ajax Control Toolkit.
Evet. Bütün nesnelerim buraya geldi. OK diyorum arkadaşlar. Tamamını burada göreceğim. Hatta şöyle bir uygulama yapabiliriz. Bin klasörümüzü de buraya atalım. Daha sonra gerek olduğu zaman kaynak buradan alırız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Assembly dosyalarını atabilmek için, DLL dosyalarını atabilmek için add reference diyoruz projemizin içerisinde. Ve gidiyoruz. Browse'dan. Bakın hemen bizim projemizi gördü. Masa üstünden Ajax Control Toolkit klasörünün içerisine gireceğiz. Evet. Buradan Ajax Control Toolkit, bin klasörü, debug klasörü ve DLL dosyamız. Bunu niçin aldım? Daha sonraki aşamalarda eğer ki ben masa üstünden bu klasörü kaldırırsam sürekli bende hata mesajı verecektir. Diyecektir ki işte bu kaynağa ben ulaşamıyorum. Ama ben ne yapmış oldum arkadaşlar? Bin klasörüm içinde almakla daha sonra herhangi bir ihtiyaç olursa buradan Ajax Control Toolkit'imi kaldırırım ve direkt olarak kendi projemin içerisindeki bin klasörün içinden alırım bunu. Bu da bizim için önemli bir not olsun arkadaşlar.